Günaydın. Bugün günlerden dolunay. Balık burcunda gerçekleşecek dolunay Neptünyen bir dolunay olduğu için biraz kafa karışıklığı yaratacak. Önümüzdeki on beş gün boyunca bu etkileri üzerimizde taşıyacağız. Biraz fedakarlık, biraz hoşgörü, birazcık manevi tarafa yatkınlık ve birazcık da ilişkilerde önünü görememe, belirsiz konuların bizleri oyalaması, bocalatması gibi süreçler önümüzde olabilir. Dolunaylar biliyorsunuz ki bir takım şeylerin sonuçlarını aldığımız zaman dilimleridir. Farkındalıklar verir. Ancak bazı şeyler <laughs> öngöremeden bir anda aydınlanacak olabilir. Dolunay'a Merkür S pozisyonda eşlik ediyor ve bu durumda iletişimlerle ilgili durdurak bilmeyen bir takım konular gündem olabilir gibi görünüyor. Yani ne olduğumuzu şaşıracağımız, yakın çevremizde ve anlaşmalarımız, iletişim kurduğumuz insanlar, iletişim dilimiz, burada birazcık bocalayacağımız süreçler önümüze gelebilir. Balık burcu haritanızda hangi evdeyse o konular üzerinden etki alacağınızı bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu her birimiz için değişebilir. Kimimiz için aile, iş, kariyer, kimimiz için aşk, çocuklarla ilgili bir tema olabilir. Ama ne olursa olsun Dolunay'ın bize bir farkındalık vereceği ve bir takım konuların öngörülemeden de olsa aydınlanacağı bir süreç bizi bekliyor. Herkese sevgi ve selamlar.